Sarımsak yemenin faydaları herkesçe bilinir. Pişirilerek ya da çiğ olarak tüketilen sarımsak, vazgeçilemeyen tatlar arasındadır. Keskin tadı ve kokusuyla biraz rahatsızlık verse de faydaları saymakla bitmez. Bu videomuzda sizlere sarımsak yutmanın faydaları nelerdir, taze sarımsağın faydaları nelerdir, sarımsak kansere karşı etkili midir sorularını yanıtladık. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim, iyi seyirler. Sarımsak yutmanın faydaları nelerdir? Yutularak tüketilen sarımsak vücuda enerji verir. Bedenin dinç ve sağlıklı kalmasına yardım eder. Bu nedenle halsizlik ve kronik yorgunluğa karşı çok iyi gelir. Sarımsak yutmak saçlarda oluşan dökülmeyi azaltır. Sağlıklı ve parlak görünümlü saçlar için etkilidir. Zehirlenmelere karşı sarımsak yutmanın yararlı olduğu hakkında görüşler vardır. Kireçlenmeye karşı iyi gelir. Sarımsak yutma, vücutta oluşan iltihaplı hastalıklara karşı antibiyotik etkisi yapar. Kolesterolü düşürür ve idrar söktürücü özelliği ile yüksek tansiyona iyi gelir. Hazmı kolaylaştırır. Bağırsakların düzenli çalışmasını sağlar ve bağırsak kurtlarının düşmesine yardım eder. Sarımsağın yutularak tüketilmesi kanın kolayca sulanmasını sağlar. Gece yatmadan önce bir diş sarımsak yutulursa kabızlığa iyi gelir, kabız olmaktan korur. Kansere karşı koruyucu etkisi vardır. Oluşan kanser hücrelerinin yayılmasını engellediği yönünde görüşler bulunur. Doğal bir antibiyotiktir. Enfeksiyonları iyileştirir. Düzenli olarak yutulması halinde bağışıklık sistemini güçlendirerek soğuk algınlığına karşı direnç geliştirir. Fazla miktarda ve aç karnına sarımsak tüketmek mide sorunlarına neden olabilir. Mide hastalıkları olanların sarımsağı yutarak kullanmaları doğru olmayabilir. Çünkü mide tahrişlerine yol açabilir. Hamile olan ve emziren annelerin de sarımsak yutmaları sakıncalıdır. Doğum kontrol hapları kullanan kadınların düzenli olarak sarımsak kürü yapmaları önerilmez. Çünkü sarımsak doğum kontrol haplarının etkisini azaltmaktadır. Alerjisi olanlar tarafından tüketilmesi ise istenmeyen sonuçlar doğurabilir. Sarımsak nadiren de olsa karın ağrısı, mide bulantısı, kusma gibi yan etkilere neden olabilmektedir. Bu nedenle düzenli olarak tüketmek isteyenlerin, sarımsak kürü faydaları ve olası yan etkileri hakkında doktorlarından görüş almaları çok önemlidir. Tansiyon ilaçları kullanan hastalar için de aynı durum geçerlidir.
Taze sarımsağın faydaları nelerdir? Sarımsağın faydaları söz konusu olduğunda en yararlı tüketim şekli, taze sarımsak ya da çiğ sarımsak yemektir. Filizlenen sarımsağın faydaları tıpkı baş haline gelen sarımsak gibidir. Belki daha lezzetli olduğu için kolayca tüketilebilir. Yemek yerken yanında bir iki diş sarımsak yerseniz en doğru tüketme biçimini tercih etmiş olursunuz. Taze sarımsak mevsimi gelince bolca alıp tüketmenizde önerilen kullanım şekillerinden bir tanesidir. Yoğurt ve cacıkla tüketmek oldukça keyiflidir. Bıçak kullanmadan tüketmeye özen göstermelisiniz. Taze sarımsağın faydaları şöyle sıralanabilir. Çıbanları ve cilt yaralarını iyileştirici özelliği bulunur. Kaslarda meydana gelen kramplar için faydalıdır. Damarları genişletir ve kalp sağlığına iyi gelir. Sarımsak bal ile birlikte tüketilirse, bağırsak parazitleri ile kurtlarını düşürür. Ayrıca bağırsak gazların atılmasında etkilidir. Öksürük, boğaz ağrısı gibi şikayetlere iyi gelir ve balgam söktürücü etkisi vardır. İnatçı öksürükleri keser. Diş sağlığını korumaya faydalıdır. Diş ağrısına iyi gelir. Sindirim sisteminin düzenli çalışmasına yardımcı olur. Bağırsakları hareketlendirir. Sarımsak mantar tedavisinde kullanılan bir bitkidir. Kan şekerini düzenleyerek şeker hastalarına yardımcı olur. Hipoglisemik etkisi vardır. Meme ve prostat kanserine karşı faydalı olduğu hakkında bilgiler bulunur. Tümörlerle savaşabilen bir yapısı olduğu söylenir. Yeni tümör oluşumlarını engeller. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Astım bronşite karşı faydalı olabilir. Saç dökülmesine ve saçkırana karşı faydalıdır. Küsen kaşlara da iyi geldiği bilinir. Alzheimer ve demans rahatsızlığına karşı sarımsak yenmesini tavsiye edilir. Kemik sağlığını korunduğu için menopoz döneminde yaşanabilecek osteoporoz gibi kemik hastalıklarına yakalanmayı önler. Son söz olarak her besinde olduğu gibi sarımsağın da aşırı tüketimi tavsiye edilmez. Sarımsak yutarken boğazınıza takılmaması için dikkatli yutunuz, olası yan etkiler için bir uzmana danışmayı da ihmal etmeyiniz. Videomuzu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.